Dikenin kalbime battığı bir sonbahar günüdür. Sen elini bulutların içinde gezdirirsin. Bulutlar senin gözlerinin üstünde yürürler. İçini kurtlar kemirir. Bence malumdur. Buğulanmış camların arkasında masmavi yüzün, senin ateşler içinde olduğun bence malumdur. Ellerin muhakkak çocuk elleridir. Hep kimsenin bilmediği türküler düşünürsün. Onlar neden daima okul türküleridir? Süleymancıktan bahseder. Kara toprakta açık yeşil bir yıldız gibi akıp giden Süleymancıktan ve karınca yuvalarından bahseder. Işıksız, kömürsüz karınca yuvalarından. Gökyüzünde kızıl bir hilalin kaydığını görürsün. Sen ansızın gökyüzünde görünürsün. Gözlerinin rengi bence malumdur. Elinde değildir. Akşam serinliğinde üşürsün. Eylül'den itibaren geceler hazindir, uzundur. Sokaklar yorulur, uykuya varıp gelirler. Sokakların üstüne bulutlar gelirler. Bulutların üstüne yıldızların gözleri gelir. Bir yıldız, bir yıldızın ardınca gider. Yıldızların kayboldukları yer bence malumdur. Karanlıkta bir şeyler kopar, dağılır. Uzaktan yabancı sesler duyulur. Sen elini bulutların içinde gezdirirsin. Elin hayallerimi dağıtır. Bilirsin, sen elini bulutların içinde gezdirirsin.